Bir aslında katalım ya.
Değil mi Ercan?
Ne haber? Günaydın.
Hava güzel. Şöyle sabah bir ulan amma güneş geldi be. Uy.
Yok, koçum.
Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Sabah sabah kim ayakta diye böyle bir bakalım dedik. Ne oluyor, ne ediyor? Ben üç gündür yokum piyasalarda. Heh, Cihan buradaymış. Cihan ne oluyor piyasalarda bir anlat bana ya. Haberim yok hiçbir şeyden. Altın oldu mu dört bin dolar, beş bin dolar? Dolar oldu mu on iki lira, on beş lira? Bakayım. Nasıl kotasyonlar? Kimler? Ulan gözümde güneş gelmiyor ya. Neyse benim gibi mala bakmayın da bari etrafa bakın ya. Ercan ne yapıyorsun Ercan? Ercan dolar almışsın.
Kim var orada?
Kim var orada? Var bir sürü kişi var. Ercan ne olur bu dolar?
Ya dolar, dolar ne olur? Vallahi bilmiyorum. Dolarda kalalım mı?
En son Bitcoin almışsın öyle diyorlar.
Yok.
Bitcoin almışsın doğru söyle.
Vallahi.
on bin dolardan almışsın, elli bin dolardan satmışsın.
Keşke.
<laughs>
Murat abi biz kayak kayacak mıyız?
Bugün kayak kayacak mıyız? Bilmem, kayarız herhalde inşallah.
Kayarız. Babamlar kaskı mı almış?
Evet.
Benim kaskımı da getireyim.
<laughs> Bizim Ercan Bitcoin almış on bin dolardan arkadaşlar. elli bin dolara çakmış. Ercan doğru söyle oğlum.
Vallahi.
Oteli senin aldığın söyleniyor. <laughs>
Öyle mi diyor?
Oteli senin aldığın konuşuluyor. Abi şöyle şeyden de haberim yok ya hakikaten fiyatlardan da haberim yok ha. Yazıları da okuyamıyorum arkadaşlar, hakikaten yazıları okuyamıyorum ha. Çok güneş geldi. Oo. Sanki kar motorları da benim gibi davranayım bari. Bunlar benim gibi böyle. <laughs> Ha. Şöyle biraz içiniz açılsın ya pazar sabahı pazar sabahı. Nasıl nasıl İstanbul?
Şöyle dur bakayım, gölgeye geçeyim de yazılanları göreyim ya. Şeyi göremedim ya. Heh, şimdi gördüm. Bakayım. Arkadaşlar kaç oldu altın? A B D teşvik paketi onaylandı. Güzel, iyi. Günaydın, günaydın. Ne oldu hakikaten ya? Benim haberim, <laughs> benim üç gündür haberim yok ya. Şş, harbi ne oldu? Bakayım kim ne yazmış? Yaşıyorsun bu hayatı diyor. Ulan bir buçuk yıldır ilk defa tatile çıkıyoruz. Ne yaşayacağım bu hayatı? Salla bir kafanı dağıt. Kafa mı kaldı bizde? Abi dolar sekiz elli lirayken short yapmış bunlar Uludağ. <laughs> Yok yok, bu Bitcoin almış on bin dolardan. Oğlum son üç ayın en flash yatırım aleti Bitcoin'di yani. Ne altın ne dolar. Bizde hiç vallahi Bitcoin'im yoktu yani. Kaya Plazo mu orası? Hangi şehirdesin? Kaya Plazo. Benim param oraya yetmedi. Bitcoin'im olmadığı için almadılar beni oraya. Cihan ne oluyor lan? Şu fiyatları yazsana bana bir. Benim haberim yok. Teşvik paketi bahanesi altını bin sekiz yüz seviyesine getirip yine çakacaklar. Allah Allah. Çanakkale. Eyvallah. Şöyle biraz böyle bir pazar sabahından. Şşt. <laughs> Kuzi el salla kuzi.
Ya şunun kayı.
Kuzi, kuzi. Şşt, şşt. Şunu bunum deme.
Ne?
Kim o mu ne kim o? Şey yapıyorum, dağdan yayın yapıyorum. Şunu koy, şunu. Hayırlı sabahlar inşallah.
İyi sabahlar herkese.
Çayımızı <laughs> görüyorsunuz sevgili sevgili kuzenimle.
Güzel bir gün. Ee, daha da güzel bir gün.
Daha da güzel bir gün.
Instagram'dan paylaştım.
Vallahi ama güzel ya. Arkadaşlar hakikaten herkese iyi pazarlar. Şöyle kısa bir sohbet edelim dedik.
Kazançlı.
Bol kazançlı.
Bol.
Herkes Bitcoin almış, on bin dolardan elli bin dolara çakmış. Biz burada hala geziyoruz abi, dolaşıyoruz. Boş boş işler yapıyoruz biz burada. Değil mi Cumbulum? Yakışıklı Cumbulum.
Günaydın.
Bir şey söyleyeceğim sana. Şu gözlüklerine bir şöyle bir bakar mısın hakikaten?
Günaydın.
Dağ adamı, dağ adamı.
Burak'cığım şeyi beğendin mi?
Bir de benim gözlüğümü takar mısın? Evet, teşekkür ederim.
Yeni beğendin mi ha? Bak buraya aldım mı?
Şuradan şöyle bir
Beğendin mi?
Aa çok
gösterir misin bize? Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
wow.
Bir şey söyleyeceğim. Tutar
Yakışmadı mı yani?
Havalı oldu.
mısın bir dakika şunu? Bir şöyle bir tutar. Hangimizin gözlüğü daha güzel abi?
Canlı mı yayın?
Evet. Hangimizin gözlüğü daha güzel? Ama ışığa gelelim bence. Abi sen çok yakışıklı oldun böyle.
Ben çok, seninki çok.
Yok yok, beni alma, beni alma vazgeçtim.
İtalyan.
<laughs> İtalyan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunu ne zaman almıştın?
Bir şeyler yazıyorlar Burak. Dur bakayım.
Yeni aldım.
Kahveni aldın mı?
Göremiyorum ama.
Alırım şimdi, çocukları bırakamadım.
Kahveni aldın mı?
Günaydın, iyi eğlenceler.
Ben geldim. Konuşalım.
Müjde
Çok
Kapat yap.
Bitcoin.
seksi demiş bir tanesi.
Ha?
Programı yapalım Burak.
Dinlen hocam, bol oksijen, iyi tatiller.
Bir şey yapsana.
Oh.
Programa müsaade etsene, konuş, program yapalım.
Tamam. Tamam peki tamam kızma. <laughs> Fırça yedim patrondan.
Yo estağfurullah.
Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar.
İyi pazarlar.
Söz verdiğim bir yayın vardı. Böyle sabah sabah bir şöyle bir ambiyansı değiştirdik. Değil mi Cumbul? Hava güzel ama ya.
Evet, iyi pazar vallahi.
Hava güzel.
Herkesi Uludağ Teleferiğe bekleriz.
Uludağ değil mi? <laughs> Araba olsun olmasın fark etmez. Arkadaşlar herkese hayırlı haftalar.
Klasik kabinlerimizde.
Görüşürüz. Söz vermiştim.